Bugün sizlere e, mayalı poğaça yapacağım. Malzemelerimiz un, iki tane yumurtanın sarısı üzerine, beyazı içine, iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, beş yemek kaşığı şeker, bir de bir paket de yaş maya. Evet, şimdi yaş mayayı unumuzun ortasına açmıştım zaten. Koyuyorum buraya. Sütü de koyunca üfele, e, ufalayacağım. Ilık sütümüzü de üzerine koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da atıyorum. Şimdi mayayı ufalamaya başlıyorum. Evet, mayamızı iyice ufaladık. Unumuza yedirdik. Şekerimizi şimdi döküyoruz. Yumurta aklarımızı da bırakıyoruz. Yağımızı da bırakıyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Üzeri için iki tane yumurtanın sarısı demiştim. Bir de e, susamla kara çörek karışımı. İçi için de kaşar peynir rendesi. Bunları unutmuştum söyleyeyim. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Böyle yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Şimdi bunu ağzına poşet geçireceğim. Bir saat mayalanacak. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Poşetimizde geçirdik. Bir kenara bırakıyoruz. Bir saat burada dinlenecek. Ondan sonra yapıp tepsiye dizeceğiz. Evet, hamurumuz iyice mayalanmış, kabarmış. Şimdi yapmaya başlayacağız. Armut büyüklüğünde toplar alıyoruz. Böyle çok bastırmadan, öldürmeden hamuru arasına kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar peynirini koyuyorum. Gördüğünüz gibi hemen böyle katlıyorum. Tepsimize diziyoruz. Evet.
Aralıklı bırakıyoruz çünkü çok kabaracak inşallah, yapışmaması için. Dediğim gibi öyle açmıyoruz, çok hamuru ezmiyoruz. Evet, şimdi yumurta sarılarını güzel bolcanak üzerine sürüyoruz. on dakikada tepside beklerse fırın içinde daha iyi olur. Şimdi üzerine susamla çörek otu da sepiyoruz bolcana. Evet, şimdi fırına veriyoruz. on dakikada fırınımızda beklesin. Fırınımızı çalıştıracağız. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Evet, mayalılarımız fırından çıktı. Çok güzel kabarmış, yumuşacık olmuş. Afiyet olsun.